Evet, uzunca bir süre mutfağa girmem diyordum ama bugün ne yapacağım? Pide yapacağım. Pide yaptıktan sonra da teyzemlere gideceğiz. Ve bunu yine bir vlog şeklinde sizlere sunacağım. Tabii her şeyi yayınlamayı düşünmüyorum yani. Sadece görmeniz gereken yerleri yayınlayacağım. Pide, ne pidesi bildiğiniz şu kır pidelerini biliyorsunuzdur. Onun bir de açık olanları var ya. Onlardan yapacağım. Hem onu tarifini veririm size. Gerçi çoğunuz da biliyorsunuzdur. Geçen sefer de söylemiştim zaten. Bunları yapan bir sürü kanal var. Ben yemek tarifi falan vermiyorum biliyorsunuz. Amacım vlog hazırlamak. Benim için bir konu olmuş oldu yani bu da. O zaman hadi başlayalım. Ben böyle hiç kırpmadan, kesmeden. Bunlar biliyorsunuz geçen sefer yapmış olduğum kurabiyeler. 3 su bardağı ılık su var. 3 su bardağı ılık su kullanacağım. İçerisine 1 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorsunuz. Bu arada bu pidenin kıymasını çözülsün diye dışarıya koymuştum. Şu arkamda görmüş olduğunuz kurabiyeler de geçen sefer yaptığım kurabiyeler, hala duruyorlar orada. 3 su bardağı ılık su, bir çorba kaşığı kadar şeker, toz şeker. O da mayalanmayı hızlandırsın diye koyuyorum. Şimdi o zaman yapmaya başlayalım hadi. Hem bir taraftan sizle konuşacağım. Hem ne yapayım, şöyle mi alayım? Şöyle. Evet, suyum var. Şimdi mayamı, bu arada şey geldi. Doğalgaz faturası geldi. Annemin yine gözleri pörtledi. <laughs> Doğalgaz faturasını görünce haliyle kadın ne yapsın? Aslında geçen aya göre iyi geldi. Yani geçen ay 900'lerde falandı. Bu ay biraz daha iyi. Ki o da yakmamamıza rağmen yani. Neyse Sayın Cumhurbaşkanımız doğalgaz... Heh, gel. Gel çekim yapıyorum gel. Ne oldu, tam ne söyleyeceksin söyle.
Tabureyi alacağım.
Neyi?
Tabureyi.
Vereyim. Annem bir şey aldı da. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz seçimlere yaklaşırken doğalgaz ve elektrik faturasında indirim düğmesine de bastı. Ama ona rağmen hala faturalar çok yüksek. Yani hani ne düğmesine basarsanız basın artık Türkiye'de ekonomik anlamda yaşamak neredeyse imkansız bir hale geldi gibi bir şey. Şimdi diyeceksin ki imkansız hale geldi ama pideleri yapıyorsun. E canım arada olsun yani.
Arada olsun, yapalım bir şeyler. Neyse şimdi ben şey yaptım. Ilık su vardı burada. İçerisine maya koyup biraz ön mayalama yapacağım. O mayayı koyduktan sonra biraz böyle kabarmaya başlayacak. Göstereceğim zaten size de. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, maya aktif hale geldi. Bakın hatta şöyle de göstereyim size. Bak gördünüz mü? Köpük köpük oldu. Maya burada köpük köpük hale geldi. Şimdi mayı şimdi unu ilave edeceğim. Böyle ele yapışmayacak güzel, pürüzsüz bir hamur elde edene kadar bu işlemi gerçekleştireceğim. Tabii içerisine şimdi tuz ilave edeceğim. Yani bir tatlı kaşığı kadar tuz yeterli. Bir de sıvı yağ. Birazcık sıvı yağ. Yani bir yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Sıvı yağ koyacağım şimdi içerisine. Yani bak biraz işte yarım çay bardağını geçti. Bu kadar sıvı yağ koyuyorum. Ziyan etmeyelim. Şöyle hepsini sıyıralım içerisine. Bir yağ bugün kaç lira olduğunu biliyorsunuz. Hiçbir şey artık mutfakta ziyan etmemek gerekiyor. Hele böyle bir zamanda her şeyin inanılmaz derecede pahalandığı bir dönemde. Evet şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzu da ilave ettim. Vaktiniz fazla yoksa bir an önce hamurun mayalanmasını istiyorsanız eğer fırınınızın en kısık ayarında açıp ya da biraz yüksek, yani diyelim ki 180 derecede fırınınızı açın. Daha sonra yaklaşık bir 2-3 dakika o ayarda dursun. Hemen kapatın fırını. O ayarını kapatın. Yani fırınınızı tamamıyla kapatın. Ve içerisine mayaladığınız hamuru koyun. O şekilde dursun içerisinde. O kısık şeyde ayarda o zaten kendi kendine mayalanacaktır. Daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Ben öyle yapıyorum çoğu zaman. Belki bu sefer bile öyle yapabilirim ama şimdi vaktim var. Duruma göre bakacağım. Şimdi ben hamuru yoğuracağım. Yani ne kadar un gerekiyor derseniz, hani hep bir tabir vardır ya, yeteri kadar denir. İlk başta bununla bir şöyle bir karıştırayım.
Yani bunu benim böyle yapmamın sebebi aslında bu hamur böyle ele yapıştığı zaman sinir oluyorum biraz. Temizlemesi de biraz zor oluyor elden çıkartması. İlk başta böyle yapışmayacak, ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar böyle spatula ile yapmaya çalışıyorum. Şimdi evde yeşil biber yok. Bu mayalanırken, mayalanmaya bunu bıraktığımda ben de gidip bir yeşil biber alacağım biraz. Bunu da iç malzemesi için kullanacağım. Ben kıymalı yapacağım. Kıymalı da sevenler var mı bilmiyorum. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz, peynirli de yapabilirsiniz, yumurtalı da yapabilirsiniz. Şeklini benim gibi uzun yapmayıp yuvarlak da yapabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Evet, yemek kanalı yapma gibi bir fikrim yok. Ama böyle araya sıkıştırmak istiyorum bu tarz videoları. Ama iddialıyımdır. İyiyimdir yani bu konuda. Zaten ben de bayram, şu Ramazan bayramı bittikten sonra artık bu tarz şeylere veda edip yürüyüşlere ağırlık vereceğim ve diyete başlayacağım. Halimde görmüş olduğunuz gibi artık bu kilolardan kurtulmak lazım. Evet, yavaş yavaş bu böyle kıvama gelmeye başladı. Şimdi birazdan bunu bırakıp elimle devam edeceğim. Bu arada bunu yaparken Postmortem isimli filmin videosunu yüklüyorum şu anda. Bir taraftan o yükleniyor, bir taraftan da hamuru halletmeye çalışıyorum. Yani onu da izleyeceksiniz yakında. Evet, artık bunu bir kenara bırakıyorum. Artık elimle devam edeceğim. Ve hala da elime yapışıyor aslında. Ama şu an tam olarak istediğim kıvamda değil. Biraz daha un ilave etmem gerekiyor. Bak hala elime yapışıyor. Bu arada elinizi temizlemeden yoğurmaya devam ederseniz bu yapışkanlık hep sürer. Elinizin temizlenmesi çok önemli. Şu an o yapışkanlık gitti. En son undan sonra, katmış olduğum undan sonra o yapışkanlık gitti. Şu an bakın gayet güzel, yumuşak bir hamur elde ettim diyebilirim. Birazdan zaten göstereceğim size. Evet. Bakın böyle yumuşacık, pürüzsüz, böyle ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceksiniz. Anlaştık mı?
Evet, son yoğurmaları da yaptıktan sonra evet, şimdi artık bunun üzerine bir havluyla kapatacağım. Bunu artık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Eğer dediğim gibi vaktiniz yoksa hemen fırın içerisine atın, en kısık ayara getirin. Üzerinde bir havluyla kapatın. Çok kısa süre içerisinde bunun hemen böyle kocaman iki katı olduğunu göreceksiniz. Birazdan bu da öyle olacak. Şimdi siz tabii bunu beklemeyeceksiniz. Bu süreç içerisinde yani şu hamur çok güzel mayalanmış. Ben de bir değişiklik fark ettiniz mi? Etmişsinizdir. Sinek kaydı oldum. Olmak zorunda bırakıldım. Az önce buraya Uğur Dündar geldi, gazeteci Uğur Dündar. Dedi bu pislik içerisinde, bu sakal içerisinde, bu hijyenik şartlar içerisinde olmayan mutfakta bu sakallarla nasıl pide yaparsın dedi. Ben de hemen gittim, tıraş oldum. Geldim, parladım, mutfağımı temizledim. Misler gibi oldum, geldim. Yerseniz tabii. Ya bu arada iç malzeme için biber lazımdı. 2 tane kapya biber. 10 lira. 10, 10. 2 tane kapya biber. Bu ne ya? 2 tane bibere 10 lira verilir mi arkadaş? Cık. Hayret edilecek bir şey. Neyse aldık. Yani şu 2 tane biber. Bakın. Tanesi 5 lira. Yani korkunç bir şey ya. Neyse ben şimdi iç harcı için ne kullanıyorum? İşte ne kadar yapacağınıza bağlı olarak kıymayı siz kendiniz ayarlayın. Yarım kilo da olur, 1 kilo da olur. Tabii 1 kilo kıymayı bu zamanda bulabilirseniz <laughs> kullanırsınız. Ya da şey yapın ya, hani Kurban Bayramı'nda ortaklaşa danaya giriyorlar ya, ortaklaşa kıymaya girin. Ortaklaşa kıymaya girerseniz ve bir pide çıkar ortaya gibi geliyor bana. İşte ben şu kadarcık bir kıyma kullandım. Yaklaşık 200-250 gram vardır. Bir baş soğan, işte 2 tane şu kapya biberin bir tanesini kullanacağım. Bir tane domates kesiyorsunuz. Küp küp halinde kesiyorsunuz. Soğanı da küp halinde doğruyorsunuz. Onun haricinde ne kullandım başka? Başka bir şey yok. Ve bu biberle, yeşil biberle kapyayı da içerisine ekleyeceğim. Eğer karışımı size biraz kuru gelirse içerisine biraz yarım çay bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Çünkü bunda biraz şey önemli. Bu iç harcın cıvık olması önemli. O yüzden birazcık böyle cıvık istiyoruz ki hani pideyi de yumuşak tutsun. Evet, ben yapmaya başlayayım. Ha tabii bu arada baharatları da unutmayın. İsteğinize göre baharat da koyabilirsiniz. Sarımsak var bu arada. Bak sarımsağı da unutuyordum. İki tane, iki diş sarımsağı da içerisine rendeleyeceğiz. Ondan sonra sonucu ben size göstereceğim. Bu sefer kamerayı açtığımızda nasıl bir değişiklikle karşılaşırsınız orasını bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, bakın işte az kalsın akıyordu içerisinden, fark etmemişim. İç harcımız böyle olacak. İşte bahsettiğim malzemeleri böyle küçük küçük en ince nasıl doğruyorsanız doğrayın. Kıymayla karıştırın hepsini. Baharatlarını da atın. Bir miktar da yağ koyabilirsiniz. Yarım çay bardağına yakın yağ da koyabilirsiniz. Ben içerisine ekstradan su koymadım bunu. Çünkü bu benim tam istediğim kıvamda oldu. Böyle biraz cıvık oldu. Malzemeler tam olarak bu. Bunlar. Bunu kullanacağız iç malzemesi olarak. Şurada şöyle mayalanmış hamurumu da göstereyim. Bakın burada böyle dev gibi olmuş. Bunu da çok fazla şey yapmayayım. Sonra yerlerden toplamak zorunda kalmayayım. Bakın böyle. Şimdi başlıyorum. Birazdan başlayacağım yapım aşamasına. Evet, ben buraya hazırladım hepsini. Toplam 13 tane beze çıktı. Şöyle şu büyüklükte beze hazırlayabilirsiniz. Benim mutfak terazim var. Mutfak terazimle 100 ile 110 gram arasında böyle bezeler ayırdım. Şimdi bunları bakın şurada bir tane açtım, görüyorsunuz merdane ile. Şöyle çok da ince olmayacak şekilde ama böyle uzun bir şekilde açıyorsunuz. Hatta şöyle biraz daha yaklaştırsam mı acaba, ben yapabilecek miyim bakalım. Ha. Şöyle iyi. Şurada da iç harcımız var. Onu hemen şöyle şuraya alayım. Zaten bunu hazırlamıştım. Şimdi bakın iç harcından biraz şöyle tam ortasına gelecek şekilde uzunlamasına şöyle içine yerleştiriyorum. Bu da tam böyle istediğim gibi oldu. Cıvık. Yani zaten biraz cıvık olması gerekiyor ki çok kuru olmasın. Yani bu pide piştikten sonra hamurunu da etkiliyor bunun cıvık olması. Hamurunu da yumuşaklaştırıyor. Ama sadece bu yeterli olmayacak tabii. Biz bunu pişirdikten sonra üzerine bir de margarin süreceğiz. Ama evde margarin yok. Neyse, onu hallederiz. Elimi bir sileyim. Şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? Bunu böyle her iki tarafından da kayık olacak şekilde şöyle yanlardan o arta kalan hamurun arta kalanı var ya. Ha, bu arada teyzem arıyor. Ona cevap vermem lazım. Evet, nerede kalmıştık? Evet, şimdi bakın bu diğer tarafı da içe doğru kıvırıyorum. Yani bu böyle bir sandal şeklini alacak. Şöyle baş taraflarını da şöyle yaptım. Şimdi ben bunu şeye koyayım, tepsiye koyayım. Size daha detaylı bir şey.
Bakın böyle. Aynen böyle bu şekilde. Böyle bu şekilde yapıyoruz. Böyle sandal şeklinde vereceksiniz. Kapalı da yapabilirsiniz. Yani sizin zevkinize bağlı olarak nasıl istiyorsanız. Şimdi ben fazla vakit almayayım. Bunların hepsini hazırlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet. Hepsi neredeyse pişmek üzere. Son tepsi orada artık. Yaklaşık bir 5 dakika sonra onları da çıkartacağım. Bu arada size pişmiş olanları ben bir göstereyim. Ondan sonra da hemen teyzemlere gideceğiz. Taksi çağıracağım. Yolda devam ederiz artık. Bak. Bak geliyor. Geldi. Bunları da ben ortadan ikiye kestim. Soğumasınlar diye de böyle bir örtüyle örttüm üstlerine. Birazdan çıkıyoruz. Evet, bir tane de şöyle bütün halinde üzerinde dumanı tüterken şöyle bir göstereyim size. Herhalde oldu. Evet, alelacele hazırladık hepsini. Sakalsız halimle ilk kez beni görüyorsunuz. Ya taksi çağırdık. Burada böyle pazar günleri çok keyif yapıyorlar. Yani eve parasıyla bile zar zor birilerini getirtebiliyorsun.
Bak geliyor orada.
Tamam.
O herhalde.
Geliyormuş, buymuş. Geldi. He, bu. Ha, yok bu Murat taksi ama. Ha, siz mi? Ha tamam. Volkan Şimşir diye biliyorsunuz herhalde. Yani yanlış olmasın.
Bir de başkası gelmesin onun için diyorum.
Sizi yönlendirdiler değil mi?
Mehmet yönlendirdi.
Tamam. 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 Evet. Geldik. En sonunda geldik. Burası böyle güzel bir sitenin içerisinde. Bu arada hep şu beyaz kazağımı görüyorsunuz. Çünkü bu beyaz kazağımla aynı gün içerisinde birçok video çektim. Çocuklar yine kudurma durumlarında burada. Oh, acayip acıktım bu arada.
Kapalı mı?
Vallahi bir dene, bir bak, ittir. Ha, açıkmış tamam. Zaten genelde hep açık oluyor burası.
Yukarı çıkmayacağız. Burada da asansör yok zaten. Giriş katı olması iyi oldu. Geldik.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hani parkta görmüştünüz ya. Onların evindeyiz şu anda. Teyzemlerle.
Buyurun.
Enişte merhaba.
Merhaba Volkan'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi birazdan görüşürüz. Şimdi bir tadım aşaması yapalım.
Soğanların kokuyor Volkan.
Soğanlar kokuyor mu?
Şimdi kapatmış ya ağzını, ondan koktu.
Ama bir de çiğ olarak koyuluyor zaten bütün malzeme.
Şey koydu ya.
Sana belki öyle gelmiş olabilir bence. Çok güzel.
Soğan kokusu.
İstersen bıçak vereyim mi? Bıçak. Kendimi göstereceğim diye hal oluyor ya. Çekme enişte çek.
Volkan'ın pide ürünlerinin tadına bakıyoruz. Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Hele bir kötüdür zaten.
Anne kız bana çay.
<laughs>
Aa, annene niye koymadın? Yok bilmem nedir, yok vergiydi.
Beklemiyordum. E şimdi bakalım düşürdüler ya.
Sigara içiyorlar.
Yemek yapıyorum ben.
Sigara içiyorlar.
Tamam, onlar için şey, hadi o da 100 lira yapsın.
Bir de çok sıcak ya. Birazcık şurada durayım da biraz normale döneyim biraz.
300 lira ne yaptım ki ben hiç.
Vücut ısım birazcık normale dönsün.
Şimdi gelirken karşıdaki kadına
Vallahi biz yapıyoruz.
Hem çok sıcak geldi.
aşağıdan çıktı yukarı. Ondan kapıda karşılaştık.
Sigara içiyorlar.
Almış faturayı.
Leş gibi koktu. Evet işte böyle. Bizim
Sıcağımız yok.
pide partimiz diyeyim.
Yakmıyor Fatma ya.
Pide partisi yaptık bugün.
Ben
Yakmayınca çok üşüsen açıyorum tabii.
Pideleri yaptım. Buraya
Ama
benim
geldik.
üşümüyorum.
ağrılarım, ben
Yedik içtik. Tabii o kısmı da gösterecek değildim size.
ağrılarım artıyor.
Tadım aşamasını gösterdim. O ayrı bir konu.
Normal olduğum zaman biz de yakmıyorduk. Yani gece hep söndürüyordum ben. Gene de yani şey
Gece zaten.
Bilmiyorum. Belki videoyu bitirebilirim ya da enteresan ilginç bir şey olursa devam da edebilirim.
olmasak gene söndürüyordum.
O zaman bir bakacağız duruma göre.
Ama yani üçüncü kata artık şimdiden sonra insan işte insana gelir.
Eğer olmazsa bir veda mesajı gelecek birazdan. Vedamızı da edelim. Yedik, içtik, eğlendik. <laughs> Gidiyoruz.
Sağ olun, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Hadi ya.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Eline sağlık.
Görüşürüz. Evet, bir vlogun daha sonuna yaklaştık. Buranın ışığını beğendim. Evet, ilk kez gece vlog çekiyorum.
Ya burada çok şöyle sevimli bir köpek vardı şurada. Herhalde orada.
Yuvasındadır.
Ha, şurada. Evet. Artık sona doğru geldik. Benim için uzun bir gündü. Pideler yapıldı. Bayağı bir koşturdum. Şimdi eve gidiyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.